Atıf. Atıf. Atıf geliyor.
Şimdi kaçın, hemen koş.
Çabuk çabuk. Aa!
Atıf! Atıf! Atıf iyi misin Atıf? Hayır! Atıf! Atıf! Olamaz!
Çocuklar. Çocuklar benimle gelin. Kapıya yakın durma, kilitle kapıyı.
Arkadaşlar az önce izlediniz. En son maalesef Atıf gitti. Of.
Çocuklar. En son bölümde İrem zombiye dönüşmüştü ve Atıf'ı malzeme odasına kilitledi. Kendimizi kurtarmak için buraya kaçtık ama Atıf'a ne oldu bilmiyoruz. Kaldığımız yerden devam etmek zorundayız. Artık daha güçlüler ve şansımız çok az.
Arkadaşlar Atıf ısırılmış olabilir ya. Ne yapacağız?
Ya kesin ısırmıştır ya. Şimdi ne yapacağız ki? Çok güçlü oldular.
Evet ya. Of.
Şimdi bir ikili buradan ayrılır, diğeri de buradan ayrılır ya.
Kontrol. Ya iki kişi çok zor ve biz üç kişi nasıl baş ederiz bilmiyoruz. Önce Atıf'ı kontrol mü etsek acaba? Ne yapacağız?
Maalesef tek yolumuz o.
Hayır ya.
Şimdi buradan malzeme odasına gideceğiz ve kontrol edeceğiz. Atıf yaşıyor mu? Isırıldı mı bakmamız lazım.
Tamam.
Gelin.
Allah'ım ne olur ısırılmamış olsun lütfen, ne olur ya. Ya ısırıldıysa?
Bizi de ısırır, bütün dünya yok olur.
Bu sefer mahvoluruz. Bizimizden birisi daha ısırılamaz.
Çocuklar, çok dikkatli olun. Her yerden çıkabilirler. Toprak, Emir.
Bir şey olursa hemen kaçın. Aa, uyumuş.
Ah, bayılmış.
Uyumuş mu, bayılmış mı?
Bayılmıştır kesin.
Atıf bayılttı mı yoksa onu ya?
Atıf, Atıf neredesin?
Atıf! Atıf! Atıf iyi misin?
Atıf!
Adam.
Atıf!
Oğlum kendine gel.
Adam.
Atıf iyi misin Atıf?
Atıf uyan çabuk.
Lan.
Atıf!
İçeri götürün çocuklar.
Ne oldu lan?
Gel, gel Atıf.
Koltuk altlarına girin.
Gel.
Girin, yardım edin çabuk.
Oğlum iyi misin ya?
İrem uyanabilir çabuk.
Hadi hadi Emir. Verme gel.
İrem uyanırsa hepimizi ısırır.
Hadi koş gizli gizli.
Hadi Atıf abi. Hadi hadi.
Geç geç geç. Kapıyı kapatın geri. Atıf, Atıf ne oldu? Ne yaşadın orada? İyi misin ya?
Yardım edin.
Çocuklar. Atıf, Atıf'ın yüzünde garip bir şeyler var.
Dudakları var.
Ne var yüzümde? Yüzümde ne var?
Atıf'ın rengi değişmiş.
Atıf iyi misin?
Dudaklarının rengi değişmiş. Sana bir şey yaptı mı Atıf?
Ya şaka, şaka yapmayın şimdi, şakanın sırası değil zaten, şoktayım.
Atıf seni ısırdı mı? Bir şey soruyoruz, cevap ver.
Ne ısırı, şaka yapmıyorsunuz siz bana?
Ya bir şey hatırlamıyor ya ısırdıysa.
Kendini nasıl hissediyorsun?
Ne? Kötü hissediyorum, bilmiyorum.
Atıf kendini nasıl hissediyorsun Atıf?
Vücudumda bir şeyler var. Çok ateşim var gibi sanki.
Hayır ya. Ne yapacağız?
İlayda.
Ne yapacağız?
İlaç parol falan.
İlayda. Atıf dönüşecek sanırsam. Toprak, Emir fazla yaklaşmayın.
Efendim bana da söyle.
Duyu, duyma, duyma kabiliyeti azalmaya başlamış.
Duymuyorum, bana da söyle, sessiz.
Sanırsam dönüşüm başlıyor.
Sessiz konuşmayın, bana da söyleyin ya. Çok uykum var, yukarıya gideceğim.
Altı.
Ne yapacağız lan?
Çocuklar.
Lan Atıf dönüşüyor.
Atıf ısırılmış.
Üçümüz kaldık.
Şimdi malzeme odasında İrem ve dışarıda Atıf. İkisiyle birlikte mücadele etmemiz gerekecek. Ne yapacağız?
Şansımız çok az.
Ya ne yapacağız, ne yapacağız, nasıl baş edeceğiz? Artık hiç şansımız kalmadı gibi bir şey.
Ya ölüm kalım meselesi.
İrem'e uyku ilacı vermiştik, bayıltmıştık.
Var.
İkisini bir araya getirebilirsek aynı anda antivirüsü enjekte edebiliriz.
Nasıl şu an, şu an Atıf abi yukarı çıktı.
Evet. İkisini bağlayabilir miyiz?
Ee, yukarıda.
Tahminen Atıf'ın on dakika içinde dönüşmesi tamamlanacak ve buraya gelecek. Çünkü canı et isteyecek ve acıkacak.
O zaman
O yüzden bize saldıracak.
arkadaşlar kurt adamdaki yaptığımız gibi bunların ikisine bağlayalım.
Yapabilir miyiz üçümüz?
Sonra ne yapalım biliyor musunuz? Yarım Atıf'a, yarım da İrem'e dökelim.
Bak şimdi İrem zaten burada ya. İrem'i burada tutmamız lazım öncelikle. Atıf zaten buraya canı acıktığı için gelecek.
Aynen öyle.
Bizim panzehiri bulmamız lazım.
İrem, İrem'in kapısını hemen kilitlememiz lazım. Gelin, çabuk.
Uyanacak kesin.
İrem'in kapısını kilitleyin. İrem, kendine gel.
İrem, İrem bizi unuttun mu İrem? Hayır ya.
Kapıyı kilitledin mi Toprak?
Evet.
Gelin, oradan çıkamaz artık. Onu kendi haline bırakmak zorundayız. Atıf, şimdi Atıf'ın geliş yolu. Burası.
Hadi gelin.
Atıf'ı bir an önce bulmamız lazım.
Evet.
İrem'i kontrol altına aldık. Beni takip edin çocuklar.
Atıf.
Atıf orada.
Atıf iyi misin?
Atıf orada, kapının orada bir şeyler yapıyor.
Atıf.
Bekleyin. Ben bir yaklaşayım. Sakın kıpırdamayın. Atıf. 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 Işık, ışıkları söndür. Işıklar. Geliyor. Sakın. Sakın, sakın konuşmayın. Sesimizi hemen algılar. Toprak, yaklaş bana doğru. Çocuklar, ışığı kapattığımız için bizi göremedi. Kokumuzu da alamadı. Yapraklar bizi engelledi ama en ufak bir seste hemen yerimizi bulabilir. Çok dikkatli olmalıyız. Sessiz. Geliyor, geliyor. Uzağa, uzağa doğru taş atacağım. Tamam mı? Toprak, malzeme odasına doğru, doğru taşı fırlat.
Güzel. Çok güzel. Banyoya kilitlememiz lazım. Banyo. Hemen banyoya kilitleyin. Kilitle. Çek! Çek!
Oh.
Oha!
Ay burada.
Çocuklar iki taraftan da ikisini de hapsettik.
Kilitledim.
Aferin size çocuklar.
Hayır, kapıyı zorlamaya başladı. Kapıyı açmak üzere.
Toprak. Kilidi, kilidi al üstünden. Kilidi al. İlayda oranın kilidini de al.
Tamam.
Kapıyı kırabilirler. Fazla zamanımız yok.
Çıkmıyor.
Çok korkunç gözüküyor.
Çocuklar. Gelin. Benle gelin.
Artık gel Toprak.
Toprak gel. Ne yapacağız? İkisini aynı yere sokamadık.
Panzehiri alma.
İkisini aynı anda panzehiri veremeyeceğiz. Ne yapmamız lazım?
Teker teker verelim.
Atıf kapıyı kıracak. Atıf'ın kapıyı kırması çok yakın çocuklar.
Gel buraya. Buraya var. Kilitli zaten gel. Ya ne yapmamız lazım? Bizim bunları aynı tutmamız lazım.
Yarım saattir burada boş boş oturuyoruz ama vaktimiz daralıyor. Atıf kapıyı kırmak üzere. Artık onu orada tutamayacağız. Benim aklıma güzel bir fikir geldi. Zombiler en çok et yemeyi sever.
Evet.
Yukarı...
Oha!
Kapıyı kıracak. Evet, plan anlatıyorum. Zombiler en çok et yemeyi sever. O yüzden yukarıdan hemen bir tabakta et getireceğiz ve salonun tam ortasına koyacağız.
Ben getiririm.
Dur gel buraya gel.
İkisinin de kapısını açtığımız zaman bunlar etleri yemeye başlayacaklar.
Ben o zaman
Evet doğru. Kokusuna dayanamaz.
Ve bunlar eti yerlerken tam savunmasız hale düşecekler. Ne yapabilirsek o zaman yapacağız.
Evet.
iple bağlayalım onların ikisini.
Bence o zaman önce eti ayarlayalım, sonra panzehiri bulalım. Onlar eti yerken biz de belki bir umut panzehiri verebiliriz. Veremesek bile kaçabilecek vaktimiz olur.
İlayda. İlayda, Emir'i de alıp gidiyorsun. Ve Toprak, ikimizin
Ya ben neden kalıyorum burada tek ya?
Toprak senin ikiniz
burada kalması lazım Toprak.
Ya bana ne ya?
İlayda, Emir'i al ve git.
Ben de gideceğim.
Biz eti ayarlıyoruz.
Hemen eti al gel. Biz buradayız. Toprak'la buradayız.
Dikkatli olun. Bir şey olursa bağırın.
Tamam. Olabildiğince hızlı olun, kapı kırılmak üzere.
Tamam.
Toprak. Toprak. Umarım hızlı gelirler Toprak. Yoksa burada işimiz biter. Elektrik. Toprak.
Kapılar otomatik açılacak.
Elektrik gittiği zaman kapılar açılır Toprak. Kapılar açılıyor Toprak. Kaç, kaç Toprak. Toprak sakın ses çıkarma. Toprak ikisi de dışarıda, sakın ses çıkarma. Toprak yanına geliyorum. Bizi, bizi karanlıkta göremezler, sakın ses çıkarma.
Bizi göremezler. Sakın ses çıkarma, ağlama Toprak. Duyacaklar. Gidiyorlar Toprak. Gidiyorlar. İlayda. İlayda ve Emir şu an gelirse anında yakalanırlar. Ne yapmamız lazım? Onları karşılamalıyız. Bekle. Buradan. Buradan ayrılma Toprak.
İkisi de malzeme odasına girdi.
Gel. Gel. İlayda. İlayda! Kapat! Kapat!
Kapattım, nasıl çıktı bunlar ya?
Elektrik gidince kapılar otomatik olarak açıldı İlayda. Ah! Kapıyı tut, kapıyı tut. İlayda getirdim.
Et aldık.
Çocuklar, son bir şansımız var. Bunlar etleri yerken anında antivirüs enjekte edeceğiz.
Evet.
Kendi hallerine bırakın. Birazdan yorulup gidecekler.
Lan çık git. Camı kıracağım gerizekalı.
Gidiyorlar. İlayda, elektrikler gittiği için kapıların otomatik kilitleri otom açıldı ve bir anda toprakla baş başa kaldık onlarla.
Elektrikler.
Dibimizden geçtiler. O anı görmeniz lazımdı.
Ya biz de anlamadık. Yukarıda da elektrikler gitti. Dedik ama bunu düşünememiştim.
Antivirüsü aldın mı?
Aldım cebimde bu sefer.
Evet çocuklar. Son bir görevimiz var. Çıldırdılar. Açlıktan ölecekler. Bizi parçalamak istiyorlar. Eti, eti önlerine koyduğumuz zaman savunmasız şekilde antivirüsü verebileceğiz.
Tamam.
Bence direkt önlerine atalım.
Beni bekleyin. Ben bir kontrol edeceğim. Aç kapıyı. Gelin deyince hemen geliyorsunuz.
Tamam. Oradan alırsan
Malzeme odasına girdiler.
Oh, elektrikler geldi.
Elektrik. Elektrik geldi. Artık ışıkta işimiz daha kolay olur.
Tamam, bunu yerine koyuyorum.
Getir. Yemeği getir. Orta noktaya koyun.
Burası iyi.
Toprak. Daha önce yaptığımız gibi yine ses çıkarıp hemen saklanmamız lazım.
Nereye saklanacağız?
Herkes kendine uygun bir yer bulsun.
Sen buraya geç, ben buraya geçiyorum.
Evet, ben yine arkaya saklanacağım, çalılıkların arkasına. Eğer sesi yaptıktan sonra yavaş olursan yem olursun.
Sen şu köşeye çekil.
Ben çekiliyorum buraya. Toprak. Hazır olduğunda vur ve kaç. Vur. Kaç, kaç! İlayda yemeye başladılar İlayda.
Geçiyorum. Hazır mısınız?
Evet İlayda, ikisine de iğneyi yap. Kaçın, kaçın, iğnenin etkisini gösterene kadar kaç. Kaç. Kaç, yavaşladılar, yavaşladılar. Evet. İğne, evet iğne etkisini gösteriyor. Çocuklar başardık. Kurtardık onları. İşte bu. Atıf, Atıf iyi olacaksın oğlum. İrem, İrem sen de iyi olacaksın, merak etme. Çocuklar, arkadaşlarınızı kurtardınız. Aferin size be. Aferin be.
Çak çak çak.
Aslanlarım benim.
Toprak çak. Hallettik be.
<laughs> Evet.
Ah.
on dakika çocuklar. on dakika bekliyoruz. Ve artık sona, mutlu sona ulaştık.
Bekle bekle. Atıf.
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 Of be.
Atıf.
İrem.
İrem, İrem.
Ah, ne oldu bana?
İrem kalk İrem.
İrem.
Çocuklar.
Çok susamışım ya.
Aa, baş.
Çocuklar sizi kurtardık çocuklar.
Neyden kurtardınız bizi ya?
Ne oldu bize?
Gel İrem ya.
Siz zombiye dönüşmüştünüz, hatırlamıyorsunuz değil mi?
Ya şimdi şakanın sırası değil ya.
Ne? Ne zombisi ya?
Oğlum ne şakası, gerizekalı. Hepsini videoya aldık, kaydettik.
Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Üç gündür uyuyormuş gibiyim ya.
İrem, İrem bu olayın başlangıcı sendin.
Ne?
Ben ne olay ya?
Nasıl, nasıl oldu bu? İlk ısırılma anı nasıldı? Yani ya da sana kim ne yaptı? Neden böyle oldu?
Ya bu geçen gün, üç gün önce mi ne, mağara gezisine gittik arkadaşlarımla. Bir yarasa vardı. Yarasa saldırısına uğradık. O çizmişti kolumu. Çok acıyordu. Ondan
Size
Yiyecek bir şey.
sonrasını hatırlamıyorum.
demiştim, hatırlıyor musunuz?
Evet hatırlıyorum.
Çocuklar buradaki yaşadığımız olayları tahmin bile edemezsiniz.
Çok tehlikeli.
Peki bizi nasıl kurtardınız?
Hepsi, hepsi videoda kayıtlı ve hepsini size izleteceğiz. Ama İlayda bir şey dikkatimi çekti.
Hı. Ne oldu ya?
İrem'in gözünün bir tanesi normale dönmemiş.
Nasıl yani ya?
Nasıl giremiyoruz?
Ne ya?
İrem nasıl hissediyorsun?
Ne? Bilmiyorum. Kötü hissediyorum.
Bizi nasıl kurtardınız ya?
Size antivirüs verdik.
Antivirüs mü? Teşekkür ederim.
İrem, İrem'in nesi var ya?
Antivirüs tam olarak etki etmemiş olabilir.
İrem sen iyi misin?
Birazdan etki eder.
Ay, ay ben kendimi çok kötü hissediyorum.
İrem sen iyi misin?
İrem.
Ah.
İrem.
Ne?
Beni duyabiliyor musun?
Hayır.